Ve Polatcan ve bugün sizlerle Kafa Topu'nun 9. bölümündeyiz arkadaşlar. Uzun zamandır gelmiyor. <coughs> Abi şu çok yaşayayım. Arkadaşlar neden gelmiyor diye sorarsanız aslında 9. ve 11 3 tane bölüm çekmiştim. Atılmadı nedense bilmiyorum. Bayram özel çekmiştim hem de. Neyse sizi oyalandırmak istemiyorum. Hemen maça başlamak istiyorum. Evet. Evet kardeşim Emin. Bu arada adamımızı biraz değiştiriyorum. Arda Turan'ız. Hadi Cemo. Beyler böyle kişilere inanmayın, yalan valla. Söyleyeyim ben ya. Güzel güzel almış. Şöyle hop gol. Yeah, GG. Arkadaşlar yakın zamanda Bed Wars ya da Egg Wars gelecek. Çünkü ben bir server bulduk. Oğulcan'la işte o serverdan çekeceğiz. Türk serverı beyler. Muhtemelen video çekince aşağı IP'sini veririm. Şöyle evet. Build Battle da var serverda. Türk serverında hiç öyle bir şeyler olmaz biliyorum ama işte var. Var. Türkler yapıyor. Yapıyor ediyor. Ama gel sen buraya, gel at bana. Lan. Gel oğlum sen buraya. Ben kendi kalemi gol ettim. Onlar da duran biraz yaşlı görünüyor la oyunda. Kötü yani. Şöyle zıpla vur. Zıpla vur. Zıpla lan. Abi 34 saniye var. Biraz kötü oynuyorum bu sefer. Ah. Adam tam özel gücünü kullandı, gol attım lan şansıma. Oh yeah. Yeah. Arkadaşlar bu arada Thug Life videosu buldum. GTA 5. YouTube'dan ama tabii ki benim değil. İşte yorumlara yazın. Yani atayım o Thug Life'ları, yani izlemek isteyenler için. Yani kendim kanalıma koyayım yani. Kanalıma koyayım derken işte onu video çekip atayım mı diyorum. Siz karar verin, aşağı yazın. Beyler videoyu attıktan hemen sonra yazarsınız. Çok sevinirim. Çünkü vaktim az. Bildiğiniz üzere bugün okullar açılıyor. Okullar açılmadan önce bir video çekeyim dedim. 10:57. Saat 13.09'a gideceğim. Ondan önce bir video çekeyim dedim. Evet. Şöyle bununla ah, dur.
Şu an oluyor şu an. Evet. Şansıma. Ben hakikaten zamanım az. Like for free mega mı? Büyü. Kaç ne demek ki? Neyse boşver. Evet. 1 milyon 160 oldu. Yok. Tam 15 dakika sonra. Yes, istiyorum. İstiyorum kardeş ya. İstiyorum ya. Like falan bu. Bu da Arda Turan. Arda Turan. Turan Arda Turan. Bu maçı inşallah biz kazanırız beyler. Evet. Adam bir sürü özel güç almış ya. 3 tane almış zaten. <coughs> Evet. Ama ben güzel oynuyorum ya. Lan derdimiz adam attı be. Veya videonun adı Turan Arda. Arda vs Arda. <clears throat> Bu arada bizim mahalleden bir arkadaşım var. Arda diye buradan ona selamlar. Kendisi şu an burada oynuyor. <laughs> Şaka yapıyorum. Arda Turan diye şaka yapmak istemedim ama şaka yapmak istedim. Neyse boşverin. <clears throat> Ah. Şu boğazını düzelse lan bir. Adamın avantajı var ama abi. 3 özel güç var. Baksana ya. Şöyle. Yes, gol. Avantajlı adım. Adım. 6-3. Benim şu an bir avantajım var çünkü adam 3 özel gücünü kullanırsa, 3'ünü de atarsa ben yine 12 3 farklı yeniyor olacağım. Evet. 9-4. Lan birader oğlum bak göt. Bu maçı kesin ben alacağımı düşünüyorum yani. Çünkü baksana abi 9-5 ve 10, 15 ve 26 25 saniye falan var. Şöyle hop. Beyler Riskli Gaming diye bir kanal açmış. Abicim sen neden bizim kanalımızın ismini çalıyorsun ya? Beyler ben YouTuber ilk olduğumda ilk videomu attığımda o Hunger Games nasıl girilirdi. Beyler ama size bir şey söyleyeceğim. Nasıl desem yani. Ben YouTube'a Riskli Gaming hesabını açınca baktım hiçbir kanal yok aga. Hiçbir kanal yok. Riskli Gaming diye kimse açmamış. Sadece ben açmışım. Beyler size bir şey tavsiye edeyim. Kanal ismini çalmayın aga. Adamlar şerefsizlik yapıyor, kanal ismini çalıyor. Siz yapmayın beyler. Söyleyeyim yani buradan.
Gitmiş Google hesabından bana mesaj atmış diyor sen ne ayaksın falan filan. Öldürürüm oğlum seni bebe. Adam ol. Ol karşıma çıkma, öldürürüm seni bak. Bebelere bak gelmiş laf yazıyorlar, vallahi öldüreceğim. Ben siz böyle kişileri yani şey Riskli Gaming yazın YouTube'a bakın, bir tane çılgın minyon var işte, silah tutmuş beyler, ona bakın, o işte kanal o. Minyonlar demiş ki lan ben haftaya hafta sonu, diğer hafta hafta sonu ben minyonlara gideceğim sinemaya. Biraz değişik oldular. Mertcan 23 V mi? Beyler ben ilk baştan İzmo'nun katkısı olmadı. Sadece kendim yaptım bunlar ama yine de İzmo'ya buradan Webtekno, İzmo, Netrade, Forito'ya teşekkürler arkadaşlar bu oyunu yaptığınız için. Yani nasıl desem, oyun güzel, insanların video çekebileceği bir şey, eğlenebileceği bir şey. Yani emek verenlere teşekkür ederim. Oyun yapan emek verenlere teşekkür ederim. Her ne kadar iyi oynamasam da oyunu seviyorum. Buradan bunu diyeyim. İnşallah siz de bu videoları beğenirsiniz. Öyle diyeyim yani. Beğenmenizi umarım. <clears throat> Gerçekten adamlar çok emek vermiş. Türkler de oyun yapabiliyor beyler. Yani bunu bilin. Ben yeni serilere başlamayı düşünüyorum. Çünkü böyle Minecraft Pocket Edition, kafa topu az seri geliyor yani. Yeni seriye mi başlasam diye düşünüyorum ben acaba. Arkadaşlar yeni seriye mobilden çekilecek bir ya da bilgisayardan çekilecek bir seri varsa aşağı yazın lütfen. Öyle diyeyim size, öyle söyleyeyim. Söz veremem. Belki çekemem diyorum beyler. Son bir gol atmak istiyorum şu adama. Abi ilk saniye kala attım. GG var ya, tam GG. Son saniye beyler. Tam bir GG. Oo, 2760 şey. Son bir şeye bakıp video bitirelim aslında. Ben yanlış yazdım. 808. Ya yine bu da iyidir yani kardeş, bulduğunuzda yetineceğiniz. Lan neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonra geldik, devamını geliyor. Devamını gelmesini istiyorsanız like ve bize kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. İyi günler, yayınlar. Bay bay, kendinize iyi bakın.